Dediğim gibi yapacağız. Şimdi görsellere bakmaya gittiğimizde sana daha net anlatacağım her şeyi, tamam mı? Merak etme. Sen notlarını aldın zaten.
İbrahim. Ne haber ya? Nasılsın? Nasıl gidiyor? E, konuşmuştuk ya seninle, ne yaptın? Uyarabildin mi hayatı? Konuşabildin mi onunla?
Didem, işim var. Görüşürüz. Hadi gidelim.
Allah Allah, bak sen. Ama ben de Didemsem öyle bir oyun oynarım ki. Kendini bu oyun içine böyle boğarsın.
Gel.
Vaktin var mı Murat?
Neyle ilgili?
İş.
Otur şöyle. Evet, seni dinliyorum.
Konsept ilanlarını kimin çaldığını biliyorum.
Ne, ne biliyorsun?
İlk reklam çalışmasını. Yani Sarta'yı kimin sabote ettiğini biliyorum.
Kimmiş?
Üvey annen. Derya Hanım yani.
Sen şu an ne dediğinin farkında mısın?
Bak kulağa çok çılgınca geldiğini biliyorum ama bu böyle.
Ee, Didem, gene şu saçma sapan oyunlarından birini yapıyorsan eğer şu anda çizmeyi aşmış bulunuyorsun. Çünkü bahsettiğin kişi benim kardeşimin annesi ve babamın eşi.
Gerçekten yalan söylemiyorum ben. Doğruyu söylüyorum.
Derya anne niye böyle bir şey yapsın ki ayrıca?
Ya bak seni anlıyorum. Yerinde olsam ben de ailemden birinin beni sırtımdan bıçakladığına inanmam.
Kes! Bu çok büyük bir suçlama, dinlemek istemiyorum seni.
Okey. Kanıtlayabilirim.
Kanıtla o zaman.
Bekle. Zamanı geldiğinde sana yalan söylemedim. Kendi kulaklarınla duyacaksın. Şimdi izninle. Sana iyi çalışmalar.